Altcoin Finans kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin 100.000 dolarlara ulaştı. Bakalım hangi altcoin'ler yükselecek? Şimdi Bitcoin'i inceleyecek olursak son yaklaşık bir saatte de bir 2000 dolar kadar düştü. Sebebi de Bybit'ten acaba hacklendi mi haberi aldı. Şunu söyleyeyim kesinlikle. Bybit hacklenmişse yani bu kadar düşebilir. Daha fazla düşemez. Şimdi ben bu haberi gördüm, sevindim. Neden? Bu haber ciddi bir haber. Bybit büyük bir borsa. Buna rağmen 1000 dolar düşüyorsa iyi ya. Çok bir şey değil yani. Piyasa bu haberi aldı mesela ama demek ki düşesi yok yani. Düşesi olsa var ya şu anda 92 bin dolarlarda bir soluk alıyorduk son bir saat içinde. Ama bu haberi aldı. Gayet de stabil ilerliyor. Yani 98.500 seviyelerindeydi. 97.500 seviyelerinde şu an. Günlük grafikte de baktığımız zaman. Coin'de önümüzdeki günlerde ne bekliyor bizi? Şimdi şöyle. Şunu da söyleyeyim. Hani hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil benim söylediğim. Hani sen bir araba alıyorsun. Ulan biri söyledi hemen gidip ya galerici söyledi hemen gidip alayım diyor musun? Demiyorsun değil mi? Arıyorsun, araştırıyorsun, soruyorsun, soruşturuyorsun. İşte hoşuna giderse, için sinerse alıyorsun. Bu da öyle bir şey. Yani bunu kaçmıyor bu. Bunu hemen almak zorunda değilsin. Yani bu düşer, çıkar, iner. Bu fırsat her zaman verir sana. Bir de bir tane yok ki. Yüz binlercesi var bundan. O yüzden canını sıkma yani hemen. Tamam mı? Hayal dünyasında da yaşama. Ama araştır bir yani. Çok zor bir şey değil bunu araştırmak yani. Şimdi Bitcoin'e bakınca Bitcoin şu anda 97.800 dolarlarda bekliyoruz. Yani biraz daha burada akümüle olsun ve dominans da düşsün. İstediğimiz bu zaten bizim. Şöyle bakınca Bitcoin dominansına yaklaşık olarak bir hafta kadar önce Bitcoin'in baskınlığı çok yüksekti. Şurada ben bir destek çizmişim. Bunun altına düştüğü an 11 Şubat'tan itibaren zaten altcoin'lerde çok güzel artışlar gördük. Ya çok güzel derken evet altcoin'ler rezil durumda ama ne zaman aldığına bağlı. Sen gitmişsin altcoin'lerin en cafcaflı zamanlarında altcoin almışsın. Cafcaflı zamanda alırsan ne olur o? İnecek tabii ki. Şimdi mesela cafcaflı zamanı mı değil. Ucuz mu? Evet. Ama daha da ucuzlar mı? Evet. Ucuzlayabilir yani. İlla ki ucuzlayacak. Ama ucuzluk pahalılık neye göre değil mi? Yani bana göre ucuz. Ama Bitcoin çok yüksek seviyelerde. Şimdi bakınca şöyle genel bir döngüyü düşününce aslında çok da şey değil. Durum iç açıcı değil. Çünkü altcoin'ler hiç yükselmeden, Bitcoin'in işte kendini 50-60 bin dolar atmasını beklemiyorum. Şu anda Bitcoin dominansı bugün biraz artış gösteriyor. Bakalım. Buralarda stabil olursa altcoin'ler için iyi günler bizi bekliyor diyebiliriz. Ethereum'a bakacak olursak. Şimdi Ethereum'da şöyle bir düşüş eğrimiz var bizim.
Şimdi bunun akıbeti ne zaman belli olur? Bunun akıbeti 25 Mart'a kadar belli olur. Ya bu alıp satacağım bir şey değil. Ya bu her gün bakacağım, bakman gereken bir şey değil bu yatırım. Aldın duracaksın. Aldın bekleyeceksin yani. Bu şey değil. Günde bir kere bak, iki kere bak. Psikolojin kaldırmıyorsa. Yani bu senin hayatını bu kadar etkiliyorsa bununla uğraşma yani. Çünkü yazık yani. Bir hayat kaliten var, bunu mahvediyorsun. Saçma sapan bir yatırımla. Yani para sence daha kıymetli olabilir mi bundan? Sağlığından. Olamaz. Ben de bir sağlıkçıyım. Olamaz abi, olamaz yani. Sağlığından kıymetli olamaz. Kaybediyorsan kapat ekranı. Kimse bununla geçinmiyor şu an. Geçinenler 3-5 fenomen. Sen de onlara para kazandırma. Ethereum'a baktık. Ethereum'da şu anda işte 2600'den bir desteği var. 2760 dolar gibi buralarda bir direnç. Direnç noktasında şu an. İner mi 100 dolar iner yani. Çok da şey değil. Ama esas olay 2000 işte 27 Mart civarlarına. 27 Mart civarlarına kadar eğer Ethereum düşmezse buralarda kalması bile olumlu. Yani burada kaldı yine olumlu. Emin ol iyi şeyler olacak. Ama yani bu benim görüşüm. Yani düşebilir. Ben kalacak demiyorum zaten. Şu olursa bu olur diyorum. Bu olursa bu olur diyorum. Anladın mı? Yani altcoin'ler daha Ethereum bekliyor hala. Ethereum bir hareketlenmesini bekliyor. O da ne zaman hareketlenecek? Bakalım. Beklemedeyiz. Biz de bekliyoruz. Şimdi Ripple'a baktık. Ripple'la ilgili soru geliyor. Ripple yükselir mi? Abi Ripple 3 ay önce 5 ay önce işte 60 centlerdeydi. Almadın o zaman. Şimdi 2,5 dolar. Buradan nereye yükselebilir ki? Yükseleceğini yükseldi zaten. Ripple yıllardır, yıllardır işte bunu bekliyordu. Bu da oldu. Yani yıllardır şuralardaydı herif. Bu oldu. Ripple 10 dolar olur mu ya? Yıllardır çok bekliyor. Abi çok beklersin, sana söyleyeyim. Ripple 10 dolar olmaz. Benim görüşüm olmaz. Yani Ripple'a kadar başka şeylerle uğraş. Öyle söyleyeyim. Ripple'ı bekleyeceğin kadar başka yatırımlar yap ya. Ripple'ı bekleme. Bence öyle yani. Ripple uyuşuk bir coin. Yani Ethereum'dan daha da kanser. Sırtında da belirli yükler var. Adam yıllar önce almış 3 dolardan 4 dolardan buraya geliyor satıyor mecbur. Yine düşecek mi diyor. Ya buralarda yine stabil olmasını bekliyorum işin açığı yani. Aldıysan satma da bana şimdi şey yap. Ya bu benim görüşüm yani, hemen bana güvenip de gidip alma. Hemen alma yani ya da satma hemen. Bu benim görüşüm kardeşim. Sen farklı bir şey düşünüyor olabilirsin ya. Tartışabiliriz bu konuyu. Tartışalım yani. Bu benim görüşüm. Altındaki sebep de şu. 60 centten işte 3 dolara çıkmış bir coin. 4-5x'ini yapmış zaten yani. İşte bu altcoin piyasasına göre de iyi yapmış, Allah var. Ama yıllardır da böyle abi. 3-5 yıldır da bu coin. 3-5 yıl demeyeyim ama 3 yıldır böyle. Ben 3 yıldır bu fiyatları görüyorum, 60-70 centleri. Devam edecek olursak Shiba'ya bakalım. Türklerin altcoin'i. Daha önce işte 4.013 seviyelerine bir iğne atmış. Şimdi de 4.015 seviyelerinde. İşte buraları doldurur mu? Destek seviyesinde aslında.
Buralardan bir yükseliş gelebilir. Yani Bitcoin stabilitesine bağlı olarak Shiba'da. Yani ben özellikle Türklerin yoğunlukta olduğu coinlere bakıyorum. Yani çünkü biz burada yoğunuz. Herkes buralarda yoğun işte. Shiba'dır, Doge'dur, Ripple'dır. Bunlara bakalım. Sonra biraz da gurme seçim yapalım yani. Tamam. Bunları ihmal etmeyelim. Devam ediyorum. Altcoin total market cap'ine bakacak olursak 272 milyar seviyesinde. Çok düşük bir miktar tabii. Yaklaşık olarak 3-4 ay kadar önce 450 milyar dolar market cap'e sahipti. Ya bu şu demek. Tekrar buralara geldiği zaman senin coin'in en kötü ihtimal 2'ye 2 yaptı demek. Hadi %50 yapar minimum. Tamam mı? Seviyeler fena değil genele bakınca. Ama hala 2021'deki seviyemize ulaşmış değil. Çünkü o yıllarda dolar da bugünden çok daha kıymetliydi. Yani 4 yıl önce dolarla bugünkü doların değeri arasında minimum %30'luk bir fark var. Yani %30'luk daha değerli. Şimdi 500 milyar dolara %30'luk bir pay yaptığımız zaman, eklediğimiz zaman da 650 milyar dolar vesaire yapıyor. Yani bugünün değeri, karşılığındaki değeri. Şimdi bakıyorsun 273 milyar. O zaman 2021'deki seviyesine dönmesi için buradan bir 3x yapması lazım zaten. Senin coin'in de 3x yaptı. Bu ne ya amına koyayım. Senin coin'in de 3x yaptı. Tamam. O yüzden sabırlı olmaya bak. Ha ben demiyorum ucuz. İyi. Ama yatırım yapmak için kötü bir zaman değil. Buradan en kötü ihtimal yarıya düşer. Ama sen gidip buradan alıyorsun, bir daha buraya düşüyor, bir daha düşüyor. Paran eriyor sonra. Üzülüyorsun, kırılıyorsun, ağlıyorsun. Bir sürü hikaye, bir sürü tantana. Dogecoin'e bakacak olursak Dogecoin'de daha önce bir yükseliş kanalı çizmişim. Yani bu biz destek dirençleri keyfi çizmiyoruz ya da burada çizmiyoruz. O zaman çizmişim mesela, takip etmişim. Düşmüş mü 40 sente? Ben burada satmışım. Geri burada bir daha almamışım. 40 sent zaten. Beklemişim. Düşüyor bu. Düşmüş 30 sente. Burada almışım. Burada satmışım. Destekten al, dirençten sat. Şu anda da destekte. Artık sen bilirsin kararını. Çünkü bunun altı 18 dolar. 18 sent. Ona göre karar ver. Ya bu destek dirençten her zaman döner mi? Dönmez. Destek direncin olayı bu her zaman bu yaşanacak anlamına gelmez. Ya destekten her zaman döneceği anlamına gelmez. Her zaman yani direnci aşacağı anlamına gelmez. Dirençten döneceği anlamına gelmez. Bu ihtimallerin bütünü. Yani bunun olayı bu. Ya bu her zaman buradan dönmüş. Demek ki burada bu bir istatistiksel anlamda bir katkı sağlıyor sadece. Bunun bir olayı yok yani. Piyasayı genel olarak izle. Baktın Ethereum iyi gidiyor. İyi gidecek gibi yani. Bu da ucuz kalmış, destekte. Al. Bunun gibi. Yani bu destek direncin olayı bu. Ama teknik analiz bizim için bir veri sonuçta. Bu veriler bütün. Bu arada Bybit borsasının hacklendiği haberini ben videonun başında almıştım. Sonra şöyle bir haber geldi devam ederken. Sadece soğuk cüzdanlar hacklenmiş Ethereum tarafında. O yüzden onların da ben iade edileceğini düşünüyorum yani. Şimdi Arbitrum'a geldik.
Arbitrum yemin ederim fiyatı yani 1 dolarlardan düştü 50 centler ama iyi dayandı. Çünkü inanılmaz bir altcoin'in salınımı söz konusu. Bu fiyatlara rağmen iyi dayandı bence. Bakın, bekleyin. Ama ben Arbitrum'u almam. Arbitrum için kritik bir eşikteyiz. Yani hem işte düşeni kırma muhabbeti var. Hem de tam olarak destekte şu an. Kritik bir eşikteyiz. Ama ben olsam almam. Sen alırsan sen bilirsin. Analiz bunu söylüyor. Bayağıdır da sessiz mi? Evet, sessiz. Ha bu sessiz. Geçen şey gördüm bir Telegram kanalında. Biri yazmış ki ya coin çok sessiz. İşte fırtına öncesi sessizlik. Ya milleti böyle shit kardeşim. Milleti böyle pompa yapmayın ya. Vallahi billahi. Milleti böyle gazlamayın. Üzülüyorum. Şöyle bir şimdi bu videoyu çekmeden önce de bir kanalları inceledim. Milletin YouTube kanalını. Herkese umut pompalamışlar. Ya bu kadar şey bir yer değil burası ya. Yok altcoin rallisi, yok şu bu. Ulan rally dediğin şey zaten nedir ki? Kaç kere gördün? Kaç kere yaşadın? 3 senedir içindeyiz. İşte umutla bekletiyorlar. Realist olmamız lazım. Kripto evet, para cennete bence. Yani para basılıyor mu? Evet. Para kazanan çok iyi kazanıyor mu? Yani evet. Ama birilerini dinleyerek ben kazanmadım hiç. Kendimi dinledim ki. Çünkü niye mesela? Beni dinledim, buradan aldın, tamam mı? 48 centten 52 cent oldu falan. Sonra düştü şuralara 45 sente. Burada satıyorsun. Diyorsun ki düşüyor bu. Bunu dinledik. Herif şey yapmadı, bilmedi falan. Sonra işte günlük grafikte zaten bu patlıyor gidiyor. 65-70 sent. Sen iyice moralin bozuyor. Ulan bunu dinledim olmadı. Kendine kızıyorsun. Bir şeye inanmazsan zaten onu bekleyemezsin kardeşim. İnanacaksın ya. Önce kendine inanacaksın. Söylediğine de kendine inanacaksın. Yaptığına da kendine inanacaksın. Yoksa olur mu? Gerçekleşebilir mi böyle bir ihtimal? Yani sen istiyorsun ki bir gün uyandın, bu 40 centten oldu 4 dolar 5 dolar. Böyle bir şey yok. Bunlar eskidenmiş yani. Şimdi altcoin'lerin para binlerce yere dağılıyor. Yani meme coin'lere dağılıyor. Bunlara da karşı değilim bu arada. Para nerede sen orada ol. Meme coin'lerle ilgili ayrı bir video yapacağım zaten. Şimdi Solana'yı ben seviyorum. Solana'yı yıllardır takip ediyorum. Yıllardır da alıp satarım ben bu coin'i. Solana bence geleceğe olan bir coin. Yani fiyat 178 dolar. Ucuz mu değil. Ben bunu 10 dolarlarda gördüm. Sonra 150 dolar oldu. Sonra tekrar 10-15 dolarlarda gördüm bu coin'i. Şimdi 10-15 dolardan bunu alıp satan adam buna ucuz demez normalde. 200 dolardan, 170 dolarlardan. Ama ben diyorum ki geleceğe olan bir coin. Çünkü bunun verdikleri çok farklı. He. Tabii bu meme hype'ı biter. O zaman farklı şeyler olur ama şu anlık hype var gibi. Meme coin'ler gerçekten diğer altcoin'lere göre çok daha olumlu. Neden? Etkilenmiyorlar Bitcoin'in düşüşünden, yükselişinden. Dediğim gibi meme coin'lerle ilgili ayrı bir video yapacağım ama işte Solana'nın kaderi işte meme coin'leri ne bağlı? Birbirlerine bağlılar bunlar. Meme coin'ler biraz daha olumlu olursa şimdi Trump'tan sonra, Trump çıktıktan sonra biraz düştü bu. Yani Trump'ın gelişi iyi gelmedi buraya ama çünkü piyasayı biraz şey yaptı, sarstı o. Güvenini sarstı. Halbuki Tabi o günler arttı, Allah var. 170 dolardı o zaman Solana. İşte şeyle birlikte neredeyse 300 dolara yine artmış mesela Solana. Anlatabildim mi? Trump'la ama birlikte. Yani ondan sonra piyasa düştü. Ondan sonra meme coin'ler eski tadını vermedi. Ben inanılmaz paralar kazanıyordum. Yani günlük mesela bakiyemi ikiye katlıyordum bazı günler. Ta ki Trump çıkana kadar. Trump çıktığı gün ben kaybetmeye başladım o gün. O gün bugündür işte ufak tefek kazanıyoruz ama ya o günden önce müthişti her şey, öyle söyleyeyim. İşte bazı şeyler, bazı gelişmeler süreci hızlandırıyor. Tabii ki meme coin de sonsuza kadar gitmeyecekti. Bir yerde tıkanacaktı. İşte süreci hızlandırdı Trump. Anlatabildim mi? Bunu genel olarak düşünebilirsiniz. Şimdi baktık Solana'ya. Düşeni kıracak gibi görünüyor. Tamam mı? Grafiği de düzgün çizelim. Bu ışınları düzgün atalım. Bakınca tam o aşamada şu an. Piyasa da fena değil. Desteğe de yakın. Sanki buradan toparlanır gibi. Bana öyle geliyor en azından. Ya toparlanmazsa da Solana ne olur? Solana ölürüm ya. O yüzden Solana'ya güveniyorum. Yatırım yaparsam da benim için önemli olan Solana bakayım. Ben Solana bakayım bakarım. Ondan sonra diğerlerine bakarım. Öncelik benim için Solana'dır abi. Solana'yı biz severiz. Bambaşkadır. Devam ediyorum. Sevmek derken bir başka sevdiğim altcoin'e bakıyoruz şu an. Mina'ya. Tabii Allah var, Mina ile benim aramda duygusal bir şey var. Yani ben Mina'yı toplamaktan hiç böyle zoruma gitmiyor. Seviyorum ben Mina'yı. Niye seviyorum? O zamanında şeyle katılmıştım. Ön satışına. Ön satışların ön satış olduğu zamanlar. Güzel kazandırdı. Ben o gün bugündür Mina'yı seviyorum. Mina bana yani çok güzel kazandırdı. Ya 10x yaptık. Çok da değil aslında da. Bakınca o zaman çok farklı şeyler hayal ettirmişti. İşi gücü rast gelsin. Ben hala Mina'yı böyle sürekli topladığım bir coin. 30 centlerde de affetmiyorum. Yani şuralarda ben inanılmaz keyif aldım toplarken. 30 centlerden topladım. Tamamen de kurşunumu bitirmiyorum. Her şey olabilir. Haksız çıkabiliriz. Ufak ufak satışlar da yaptığım oluyor. Direncinden. Destekten de alıyorum ama Mina topladığım bir coin. Uzun da konuşabiliriz. Ya ben bir zaman bu işlere o kadar kafayı takmıştım ki. Yani tüm coinlerin white paper'ını okur, yok şunu oku, yok bunu oku, her şeyini okudum. Çok iyi araştırdım. En çok araştırdığım coin de Mina'ydı. Ama ağır mı? Evet, çok ağır. Yani yıllardır potansiyelini gerçekleştiremedi hala. Ama Mina işte ekosisteminde coinler yeni yeni çıkıyor. Geçen bir de ufaktan airdrop oldu. Ama hala hala çok ağır. Yani bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Zaten video içinde söyledim ben. Olabildiğince içimden geleni konuşmaya çalıştım. Umarım size faydalı olur. Dediğim gibi yani insanların gazına gelmeyin. Hemen bir şey almayın. Elinizdeki malı hemen satmayın ya da. Önünüze bakalım. Yani bu video, bunları sürekli vurgulayacağım videolarda. Umarım dikkat edersiniz siz de. Eğitim videoları da devam edecek. Solana hakkında da konuşacağım. İsteğiniz olursa onlara da söyleyebilirsiniz. Onlarda da yardımcı oluruz. Bildiğimiz kadar. Her şeyi bilmiyoruz tabii. Bilemediğimizi öğreniriz gerekirse.
Öğrenmediğimizi bilmiyoruz deriz. Araştırırız. Birlikte öğreniriz. Birlikte yaparız bir şeyler. Onlar şey değil. Önemli değil. Öyle söyleyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.